Tekrardan merhaba arkadaşlar, bugün bayrak savaşları oynuyoruz. Yanımda Akif ve şey var, Mert var.
Her zamanki gibi ben varım.
Merhaba.
Aynen, Mert arkana ok atacak.
Evet.
Başladı.
Akif neden tek, Akif neden tek diye sorarsanız bizim Arda diye bir arkadaşımız var.
Tamam, başlayalım.
O nedense gelemedi, o map'i indirecek. Sonra hep beraber oynayacağız. Oğlum sen mi vurdun lan bana?
Ha, <laughs> yanlışlıkla. O ayrı set bir de.
Peaceful'da değil değil mi?
Oha!
Ben okuyorum kardeş.
Kanka, şey, normal aldım ben.
Peaceful'da mı?
Doğru ya. Bayrak kapmaca. Ah!
Oh, ne vurdum be.
İşte abi.
Mert al kaç.
Ama ben sizi kesersem alamam ki geri onu.
Evet ama sen yine de almış sayılacaksın.
Yerine koyacağım.
Mert kaç.
Ya bir şey Ya.
Sen kaç. Ben oynarım.
Ah.
Abi G G bir sıfır.
Koyayım mı yünü? Dur.
Kanka koy.
Bir şey var. Ee, bak şimdi ne yapalım değil mi? Şimdi ben tek olayım, siz ikiniz olun. Böyle hep değişelim abi.
Hayır değişmiyor, böyle kalsın.
Tamam.
Ben kal kalsın.
Toggle down fall.
Dur, takıldım.
Bekle chestplate.
Çek, çekin siz. Olta çalışıyor muydu lan? Yok, çalışmıyormuş. Mert geliyor. Mert geldi.
Ya gelemez abi. Ya gelemez.
Yok it.
Ben dedim abi.
Canım az benim.
Ulan yapar. Uf. Lan!
Pardon, Pardon Cem.
Oha çüş. Oha. Aimbot'a gel.
Oha düşürdüm lan.
Aimbot'un babasını açtım.
Uf.
İsmet R G pek de oynuyorum ben.
Kanka ben texture pack'siz oynayacağım ya. Sıkıntıdan texture pack'siz. Ah be! Mert geldim, kaçamaz. Aman kaçabilir.
Selam kuzen.
Şu kadarcık kalmıştı e, ona.
Ama bir de daha benzine götürüp koymak var he.
Aynen.
O da var yani.
Kanka buradaki gizli yeri bilmiyor da.
Beyler ya elmas set olsam.
Hayır.
Oha yani.
O...
Hayatta alamayız.
Kanka buradaki gizli...
Buradan bow'uma enchantlasam. Zaten
Hayır.
inci.
Oha. Zaten Diamond Kılıç.
Sizinki de diamond işte.
Ana düştüm ya.
Mert sen koru base'i.
E şimdi burada doğacak tabi. Oha! Okey gel.
Noob.
Her zamanki gibi bu map'te kötüyüm.
Ben bayrağı aldım gidiyorum.
Bu arada Micro Battle içinde ee, güzel bir like bekleriz.
Mert.
Bekleriz.
Mert G G.
Bekleriz.
Mert G G.
Bekleriz. A G G.
Mert.
Tamam. Oğlum yanlış yere koydun.
Çok üst.
Diğer yan, diğer tarafa koyacaktın. Ama adamın direkt çeşmesi kırıldı lan.
I.
Tamam Akif iki sıfır.
Aynen.
Ben bir sayı bile alamayacağım.
Evet ben geçeyim mi işte diyorum senin yerine.
Ben elmas setim olurken ya da bir şeyime enchantlayayım ya da Ya sen ne karışıyorsun?
O zaman biz ayarına set oluruz. Ya da boş ver ya.
Makro ayarlarımı senden aldım dostum.
Makro aç.
Hack ayarlarımı senden aldım. Akif ben diyorum işte senin yerine ben geçeyim diye.
Tamam geç.
Tamam o zaman ver Iron Set'i.
Al. Şöyle.
Uf, Mert'e ne vurdum be.
Bir dakika oğlum Akif'in yerine ben geçiyorum abi.
Tamam.
Ver. Bu setini ver.
Allahu Ekber.
Daha başlamadım.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Daha kıramıyorsunuz oğlum. Gidin yerinize.
Bir.
Gidin abi, ilk başta gidin yerinize.
Kill.
Aynen abi özel. Abi sen gel.
E dur benim spam.
Woohoo!
Sen Cem'in yanına spawn point çek.
Mega spawn point the flash. Öf. Yapamadım.
Ne olmuyor? Herkes çekecek. Şöyle. A.
Aa, oraya çekme, oraya çekme. Buraya çek. Bak buraya çek.
Başlıyor muyuz? Bir dakika.
Başla.
Bir dakika ben de buraya spawn point'imi çekmeyi unuttum.
Tamam, ben de bir yayımı değiştireyim. Evet, tamam. Başladı.
Aynen.
Sessiz ol sen.
<gasps> Akif ya. Beyzi koru. Ben gidiyorum bayrağı almaya.
Nereye gidiyorsun böyle?
<laughs>
Ya delireceğim.
Akif bayrağı almaya git.
A.
Ok manyağı yaptım onu.
Aha aha. Koş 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 koş.
Aşağı düştüm.
<laughs> Duracağım. Geldi.
Oha, Golden Apple yedi.
Evet dokuz tane var ya.
Doğru lan.
Sen koydun sırada.
Ben de ne oldu diyorum. Unutmuşum.
Merak etme, onu vuruyorum. Ooo, Katniss.
Yavaşla.
Katniss gibi bari.
Sessiz ol, tamam mı?
Görmüyorum sanki seni. Akif.
<laughs> Ah! Beyler bir mesaj geldi bak. Gördünüz mü?
Ha.
Ne olmuş?
Videodan sonra anlatırım.
Abi! Ne yapıyorsun?
Birden yapasım geldi kanka. Ya <laughs> ya tamam. Ya Cem.
Aralarında iç savaş çıkardım bebeğim.
<laughs> Allah Ekber!
<laughs> Aynı anda Cem.
Kanka ben onu ok manyağı yaptım şu anda.
Cem hızlı ol. Cem. Cem koş.
Ne oluyor lan?
Allah Ekber!
Ya.
Aa! Bayrağın yanına çekmiş.
<laughs> Aa.
Ah! <laughs> Gözlerimin önünde düştü. Hey orada çekmiyoruz. Spawn point. Orada mı çekiyoruz spawn point?
İstediğiniz yere çekersiniz aga.
Allah Ekber! Ne diyorsun lan? Sen ok manyağı yaptın böyle.
Ne haber ne haber ne haber? Loket'in babası, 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 Loket'in babası. Kestim.
Ben oha!
Babası, babası.
Abi evin içine çekin spawn point. Abi evin içine çekin. Hile oluyor bu sefer. Evin içine çekiyoruz abi. Mert.
Heh.
Evin içine çek spawn point'i.
Tamamdır, çektim kardeş.
Hayya. Uy.
Legolas mübarek.
Mübarek.
Ne oluyor lan? Gerizekalı.
Aa, Mert beni gördü.
Allah. Atladım. <laughs>
Allah Allah.
Bak Akif geliyor oradan. Oğlum ne oluyor lan? İki, ikide bir bir yerden. Ne oluyor oğlum? Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
<laughs> Ben hayvan gibi şey yapıyorum değil mi? Uf.
Oğlum bir bayrak alamadınız lan.
Salıyorum. Oha! Eve çekecektik.
Eve çekecektik.
Eve çekecektik.
Eve çekecektik.
Strong Jam.
Aa, sana gelmiş yok.
Siktirin gidin.
Eve çekeceksin. Mert. Hilekar seni.
Abi bari öyle bir avantajım olsun. İki kişisiniz lan.
Hayır lan bana ne? Ayrı setim var senin.
Neyine kullanamıyorsunuz? İki kişisiniz.
Öyle
Sonra Türkiye niye gelişmiyor?
Ah! Mert geliyor. Allah! Ne? Oha ya.
Son anda T P'lendim.
Adam T P'leniyor ya. Cem görmedim sanma.
Kanka ben oraya gelmeye çalışmıyorum ki. Ben Genix yapacağım. Aa gördü lan.
Görüyor.
<laughs> Gördü. Lan gelme.
Ee, of.
Bura iyi okçuların yeri. Benim gibi.
Legolas.
Oğlum ben şey neydi onun adı, şey almak için biraz ok alacağım lan. Ok yok.
Oğlum ben Katniss'ım lan bir kere.
Abi bu buraya o... Bir dakika.
Koş. Koş koş.
Aman!
Koş.
Lan Akif!
Aa, koru.
Alın. Alın.
Tamam kestim. Akif koş.
Koru koru. Götürdüm neredeyse. Koydum.
Allah lan.
Hmm, geliyor. Ama benim kadar pro değil.
Şu an bayrağı yok. Bayrağı bizden almalı.
Oha! Herif rekt attı.
Benim yemeğim yok.
Oh!
Dur diğer bayrağımı koyayım.
I G G iki sıfır.
Tamam koydum bir sıfır. bir sıfır lan.
E tamam. Ne kadar da proyum ya. Ha, geliyor lan direkt.
Saldıramıyorum lan. Akif git lan.
Ya bak ok spawn'a başlatma.
Katniss, Katniss. Bana neden vuruyorsun hakikaten?
Uf, yarım kalp. Lan!
Bari yarım şeyin olmasın. Senin iyiliğin için yaptım. Sakin ol.
Oğlum bu...
Kanka Oxpan'ı yapan benim.
Oğlum ne yapıyorsun be? İki saatten beri ok spawn.
Toggle'dan falan çeksin biri.
Ya kapının önünde tutuyorsun. Köprüdeyim.
Çekin oğlum. Dur bekleyin, bekleyin çekeyim.
Ya Flash!
Sessiz ol.
Ateş çektiğini biliyoruz lan.
Yerimi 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 belli ettin.
Zaten.
Gördüm lan seni.
Al işte Flash.
Doğru burada. Gördüm. Aa maşallah.
Ama buraya attım.
Abi. Kanka ben Ajan X ya.
<laughs>
Aa. Uh, uh. Ya herkes babasını açıyorsun.
Kanka okla vurulmuyor bu. Öleceğim.
Vurulmuyor pezevenk.
Lan gitme.
Ben ben onunkini alacak, o da bizimkini alacak.
Oy! Ben Ajan X yapacağım.
<laughs> Bir baktım Cem orada bir bağırdı. Aman tanrım dedim. Cem nerede olduğunu biliyorum evladım.
Kanka sakin ol.
Çık lan oradan. Abi burada ok yok yalnız. Akif ok koymamış.
Nerede? Sakin ol. Sakin.
Ana.
Ne vuruyorum be?
Aha, hiçbir şey söyleme. Hiçbir şey söyleme.
İskeletin yerini tutan çocuk. Artık Minecraft'ta iskelete gerek kalmadı.
Sessiz ol.
Ne kadar da pro bir çocuğum ya.
Sessiz ol. Sakın söylemeyeceğim.
Sakin. Mert sakin.
<laughs> Allah Akbar. Ne oluyor lan?
Oha rekt attım. Kanka rekt böyle atılır.
Ya hackersın oğlum sen.
Nokta bir iki üç yaz.
Neden ki?
Yaz. O virgül.
Nokta.
Nokta abicim nokta. Bak ben Cem'den şüpheleniyorum. O bir pislik yapıyor ama.
Kanka saklanıyorum.
Sen onu gördüm lan seni Pikachu.
Oha! Oha efsane bir şey gördüm.
Fark ettin mi sen onda eksik olan bir şeyi?
Oo. Aha buradaymış lan.
Sessiz. Sessiz ol. Ah! Oha! Oğlum ben senden kaç metre uzaktaydım.
Oğlum sen yoksun.
What the?
Cem nerede?
Cemal yerde olur.
Cem.
Ha.
Burada mısın kanka?
Şşş. <laughs> Ajan X yapıyorum şu an.
<laughs> Bizim şeyi almasın.
Kanka yok gitmiyor, bakıyorum.
Beklesene Game Mode birde nok alacağım.
Ben Mert'i görüyorum.
İnşallah fark etmez o şeyi.
Fark etmemeli.
Şeyi.
Kanka bunun hiç
Lan göremiyorsan çüş. Yok artık.
Odun kazıyorsunuz oğlum ama siz.
İstersen bizim yere gelip biz de seninkine gidelim.
Siz neredesiniz lan? Çok merak ediyorum oğlum.
Ben de çıkardım. <laughs>
Oh da çıkabilir yani güvenebilirim de. Burada değillerdir zaten.
Geliyor. Burada. Geber. Pankek bana işe yaramaz. Cem.
sıkıntı yok.
Ben ne olur ne olmaz atladım da.
Ben buraya
Şimdi bu bizim bayrağa gelmişti. Aa!
git.
Kanka daha çatıya çıktım ben.
Dobe dobe duba du dubi du duba du assassin.
Ne oluyor? Ne oluyor lan?
Oğlum sen Phineas and Ferb mi izliyorsun lan?
Demek ki demek ki sen de izliyorsun da sen de biliyorsun.
Assassin's Creed.
Bebeğim. Duba duba du falan. Valla ben
Sakin sakin ol.
Kanka profil, e, şu fırlatıcının içi boş dolu olmalıydı. Bana ne?
tamam doldurun lan.
İzle. Hop.
Of.
Benim kaskım eksikmiş lan. Kim?
Kanka.
Ya alamazsın bebeğim. Gelsene oğlum. Gördük lan.
<laughs> Benim çılgınca planlarım var.
Yo be yo be yo be yo.
<laughs>
Kırdım, kaçıyorum.
Akif sen beni göre, görebiliyor musun?
Alamaz lan.
Bende. Bende. Koru beni. Bende.
Kanka ben çok uzaktayım şu anda. Ajan X yapıyorum.
Tamam, aldım, koydum.
Aa!
Ne haber? <laughs> Sen buraya nasıl geldin lan?
Kanka. Bir bildiğiniz var değil mi?
Nasıl geldin? Sen buraya nasıl geldin ha? Ha?
Ya sakın şey yapma sakın. Ya tepe atma ya, bana ne? Oğlum.
Ne oluyor lan? İki tip keserim lan ben.
Sakin beyler.
İki tip keserim lan ben.
Oğlum.
Öldüm beyler.
Kıçından vurdum.
Oğlum gelme bana ne ya? Oğlum. Kendi hakkımla geldim buraya bir kere.
Nasıl geldin lan?
Nasıl geldin çok merak ediyorum.
Odunla.
<laughs>
<laughs> Allah'ın fakiri.
Çok güzel söyledin. Odunla.
Oğlum şimdi biz... Bir dakika. Arda ne yazmıştı?
Alo.
Evet.
Can, videoyu bitirecek misin?
Kanka kaç dakika oldu ona göre bakacağım. yirmi bir dakika. Yarım saat tamamlayacağım.
Hani bitir artık.
Yarım saatte tamamlayacağım. Abi aşağı düştüm. Sıçtık.
Aa, hatırlıyor musunuz? Biz orada şey savaşları yapıyorduk.
Yara. Ajan P.
Aha düşmüş.
Ben vurdum. Hadi bitirelim artık beyler, yan yana gelin.
Hayır hayır hayır. Aa! Hayır abi ya. otuza tamamlayacağız.
Ya sakin beyler ya.
Ya Mert sen yapma ya.
Oyun kurallarını bozuyorsun. Hayvan gibi şey yap. Ya Mert Game Mode'da. Öyleyse ben de böyleyim.
Benim adam yatıyor böyle.
<laughs> Göt oldu.
beş yüz, üç yüz, beş yüz, üç yüz, beş yüz.
Mert tam bir göt oldu. Aa, abi bak yarım saate tamamlayacağız.
Tamam hadi sal- devam ediyor muyuz?
Ha, amına koyayım.
Ben bu sefer Cem'le olayım tekrar.
Tamam. Geç benim takıma. Ben game mode'a geçeceğim çünkü ben...
Elmas set al elmas chestplate alıyorum en azından.
O zaman bizde Iron Set yok değil. Iron Set almayacağım. Ama benim eşyalar kırıldı bildiğin. O yüzden...
Oğlum bunu yanlış koymuşsunuz lan bayrağı.
Niye?
Ne? Kanka.
Ha?
Çaktırma.
Ne yapıyorsunuz bakalım?
Kanka biz e, Diamond şey girdik, giydik. Ama şu...
Bakıyorum diamond chestplate takıyorsunuz.
Yo.
Evet.
Tamam lan, herkes istediği gibi giyinsin.
Oha. O zaman
O zaman biz full erkek oluruz yani.
Ya what the... Oyun mu kastı? Beni server'dan attı beyler. Alo.
Mert.
Beni server'dan attı. Heh.
Mert çaktırma. Şşş.
Bence videoyu bitirelim. Ben de teknik sorun var mı?
Mert çaktırma. Al, al şunu.
Videoyu bitirelim beyler.
Hangi?
Hayır.
Kendimi görüyorum. Kendimin kopyasını görüyorum.
Tamam biz hazırız.
Değil mi? Evet, hadi.
Beyler internet sorunu.
Aynen Mert'e internet sorunu var.
Şimdi ne var? Alo.
Ha.
Beyler kendimin kopyasını görüyorum. Ve ona vurursanız benim de canım gidecek.
Oo.
Hadi videoyu bitirelim. Beni server'dan atıyor ikide bir.
Kanka çaktırma.
Sesiniz de kötü geliyor.
Sen
Anlaşılmıyor hiçbir şey. Bitirin videoyu.
Evet, o zaman Cem.
tamam.
Bitirin bitirin.
E, bitireceğiz.
Tamam ben oyundan çıkıyorum.
Çok sessiz kaldı.
Kanka bir kere gidelim.
Kanka sesin bok gibi.
Yani
Kanka kaç vurdum?
Hepinizin sesi bu.
Gel bir tane gel V S atak Mert.
Ne?
V S atak gel.
Oğlum senin her şeyin şey yani. Eşlik yapıyor.
Tamam.
Tamam oğlum sen, oğlum sen eşisin.
Tamam. Keskin beş tane kılıcım var.
Hep
Mert'in, aa Mert'in internet gitti. Okey.
Ha, abi eşisin, eşleri çıkar.
Ne?
He.
Enşik yapıları atıyorum ben.
Abi ok yok sadece kılıç.
Tamam.
Abi ben
Dal. Başla. Başlıyor muyuz? Mert internet G G.
benimki de. Mert kapadı. Videoyu bitir. Ben de kapayacağım şimdi.
Uy, neyse arkadaşlar, yorum like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye bye.